Merhaba değerli izleyenler. Bugünkü kitabımız Sel Yayıncılık'tan çıkmış Upton Sinclair'e ait. Onun kaleme aldığı Chicago Mezbahaları kitabı. Ee, tercüme önemli. Kıvanç Güney diye iyi bir tercüme var elimizde. Sel Yayıncılık'ın sekizinci baskısını yapmış. Ee, esasında kitap bin dokuz yüz altı yılında Amerika'da basılıyor. Yazar bin sekiz yüz yetmiş sekizde Amerika'da doğuyor. bin dokuz yüz altıda basılan kitabın e, hazırlık aşamasında yazarın ilk eserlerinden e, kılık değiştirerek yazarın e, Chicago'ya gittiğini, işte oradaki mezbahaları gezip orada kişilerle e, röportaj yaptığını biliyoruz. E, çok etkili olan bir kitap. E, yazarın bir şeyi var, cümlesi var, onu not ettim diyor. Hani ben toplumun kafasına hedef aldım. Attığım yumruk midesine geldi. E, Amerikan Başkanı Roosevelt dönem olarak e, kitap orijinal ismiyle Jungle, e, Türkçe bu Chicago Mezbaha ismiyle çevrilmiş. E, çok etki yapıyor. O ha, çalışma şartları ve e, hijyen koşulları e, ciddi bir reformu tetikliyor. Sağlıkla ilgili, çalışma şartlarıyla ilgili. Bu manada sos, yani bir e, toplumsal gerçekçi bir romanın e, toplumdaki e, yarattığı etkiyi görebiliyorsunuz. Yazarın her ne kadar istediği biraz farklı da olsa e, ilk baş olarak yüzde seksen bir e, yani kapitalizmin biraz tam eleştiri de değil, e, ta, yani kapitalizm bu. E, onu anlatıyor. E, ama yani anlattığı şey tabii hiç kabul edilecek bir şey değil. E, son altmış yetmiş sayfada yazarın e, baş karakteri Litvanyalı göçmen e, bir şekilde bir sosyalist hareketin içine giriyor. Orada bir şey var. E, bir e, propagandasal bir şey var, anlatım var, o dil var ama ilk başta e, bu e, çok büyük e, bin dokuz yüzlü yılların başında e, günlük elli bin hayvan kesilip parçalanıp e, bölündüğü bir e, mezbahadan bahsediyoruz. O rakamlar rakamlar o zaman için o zamanı için çok büyük. E, dünyayı etkiliyor. Hatta bazı şeylerde kitapla ilgili baktım, biraz makale baktım. E, Ford'un e, bu yani hayvanların kesme şeylerini, e, yöntemlerini e, takip ederek Me- meşhur bu Fordizyen e, bu bant hattını e, icat ettiği veya ondan esinlendiğiyle ilgili ya da tam tersi de var ama genelde e, bu, bunlardan esinlendiğini, bu mezbahalardan esinlendiğini söylüyor. E, internette fazlasıyla e, resim mevcut döneme ait. Hani o e, şeyin devasa büyüklüğü e, mezbahaların ve de e, mimarisi, o kapısı filan çok dikkat çekici. İnsanların hayatları. E, Litvanyalı bir e, zengin olmak isteyen bir gencin işte e, sevdiği kızı, annesini, babasını işte böyle on bir kişi toplayıp e, Chicago'ya bir tanıdığının yanına gitmesi. Orada e, zengin olma amacı ve hayaliyle e, bir tanıdığı var. O tanıdığın işte bir şarküteri dükkanı var. O gezdiriyor biraz mezbaları ve hemen gücü, e, kuvveti sayesinde kolayca iş buluyor. Roman bizi bir düğünle e, karşılıyor. Bir düğün var. Düğün işte karakterimizin e, sevdiği kızla, onayla e, evlenmesi. E, ama ondan sonra e, düğünden bir gün sonra sabahleyin yine mesaiye e, aynı saatte başlaması şartıyla. E, ilk başta zaten böyle bir şey var. E, bir e, olumsuz bir hayat şartının e, bariz bir göstergesi var. E, şartlar ağır dediğim gibi, günde on altı on sekiz saat çalışılıyor. İnsanlar hemen böyle bir şey yapılıyor. E, işte bir şeyler satılıyor. Bir ev sahibi, ev sahibi oluyorlar. Bir emlakçı bunları dolandırıyor. E, ama ödeyemeyecekleri bir para ve bir süre sonra zaten o ellerinden çıkıyor. E, bir çöküş hikayesi esasında. Toplumsal e, yani kapitalizmin bireyde, insanda, insanlıkta yarattığı e, çürümeyi anlatıyor. E, her şey sonuna kadar kullanılıyor sermaye tarafından. Nasıl oluyor? İşte bir cümle var. Arada o cümleler önemli bence. Diyor burada diyor domuzların çığlıkları hariç her şeyi kullanılır. Yani kemik, post ne varsa e, hiçbir şey e, atılmaz. Tamamen e, atıksız bir şey e, işletmeden bahsediyoruz. E, bu hani sadece hayvana acımama değil, insana da acımama. E, insanlar bu e, çalışma şartlarından ve para kazanamamadan e, sonuçla içkiye müptela oluyorlar, uyuşturucu kullanıyorlar. E, ve artık hani hayat şey olmuyor onlar için. E, yaşanılabilir olmuyor. E, bu, bu tip romanların genelde böyle bir bende bir şeyi olur, gerginliği olur böyle bir hani böyle ruh sıkar, iç sıkar ama onda öyle değil. E, mesela bir cümle geçiyor, diyor ki bir, bir, bir kelime var diyor, e, e, Üzüntüyü keyif haline getirme diye bir kelime var. Yani yazar da hani bir şeyi dramatize etme seviyesini e, gerçeğin üzerine taşıdığı zaman e, anlatmak istediğinden uzaklaşacağının farkında. Onu kitapta net olarak sezdim. E, şey e, çok detay vermedim. Genelde romanın etrafında konuştum. Ne olduğunu konuştum. Hani e, işte fabrikaya girmesi, o fabrikadaki yaşadıkları, e, ondan sonra işte e, eşinin ölmesi, eşinin yaşadığı yerde e, o e, amiriyle olan e, tatsız deneyimi. Bunun sonucunda e, bizim e, Ludwig'in, yani karakterin ilk defa da ismini söylüyorum, temin aklıma gelmemişti. E, ona saldırması, işte mahkemece tutuklanması, o tutukluluk esnasında ailenin parasızlıktan e, yaşadığı ızdırap. E, ama tam bir ızdırap romanı olarak e, niteleyemeyeceğim, deminden beri söylediğim şey. E, daha çok hani o toplumu anlamaya çalışan bir e, roman oldu benim için. E, yani e, çocuklar var, o on bir kişi e, Litvanya'dan giden. O çocukların her birinin, ailenin o tamamen dağılışını e, seyrediyorsunuz. E, şey olmuyor, hani böyle e, yani böyle mutlu son biten bir şey mi? E, sonunda romancı kendi dünya görüşünün e, yani yaşasın diye bitiriyor. E, çok yaşa Chicago diye bir e, Chicago bizim olacak diye düzeltiyorum. Böyle biten bir roman. E, Amerika'da Gazap Üzümleri diye bir Steinbeck'in romanı vardı o. Böyle biraz hani vahşi kapitalizmi anlattığı filme de çekilmişti. E, onu, onu hatırladım okurken. E, bu roman da filme çekiliyor ama ne hikmetse hiçbir şekilde romanın yanıyor film. E, kopyası elimizde yok. Sadece çekildiğini biliyoruz. Bundan sonraki yazdığı kitaplarda, bu kitapta iyi bir para kazanıyor yazar. Meşhur oluyor, iyi satıyor kitap. Ee, başka kitaplar yazıyor. Türkiye'de çevir, Türkçe'ye çevrilmiş bunlar. Ee, sinemaya da alınanlar var ama bu şey, e, bu kitabın filmi hala da yapılmamış. Çok enteresan bir şey. Ee, ben e, siz değerli izleyicilere e, o mezbaların o zamanki e, halini Google görsellerden e, bakmanızı tavsiye ederim. E, ne olduğunu evet bir hayal ediyorsunuz okurken ama e, net olarak görmek adına ve oradaki insanların yaşadığı koşulları hatırlamak adına e, ve bu koşulların hala bugün de e, Amerika'da değil ama başka coğrafyalarda devam ettiği, aynı e, sefalet seviyesinde, aynı e, zor şartlarda e, bilmeleri adına bir eser. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.